Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Hatay'da el sanatı teşhir ve satış merkezine geldim. Burada yöresel ürünler yapılıyormuş. El sanatları yapılıyormuş. Onu size göstermek istedim. Evet, şöyle gezelim. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz, hoş geldiniz.
Sağ olun.
Buyurun.
Şöyle bir gezelim dedim. Yöresel el sanatları serginizi.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Burası Hatay Valiliği tarafından desteklenen El Sanatları Teşhir ve Sanat Merkezimiz.
Evet. Evet.
Nedime Keser Halk Eğitim Merkezi olarak kurslarımıza gelen kursiyerlerimizin ürünlerinin satıldığı bir merkez.
Evet.
Açtığımız her kursun örneği burada mevcut.
Hı hı.
Görmek isterseniz buyurun odalarda.
Tabii şöyle bir gezelim. Evet, şöyle geziyoruz.
Mesela bu odamızda açmış olduğumuz el nakışları kursu, mozaik kursu.
Evet.
Şurada serpantin taşımız var. Bizim bu yöreye ait bir taş, işlenebilir bir taş.
Evet.
Burada bakır işleme kursumuz var.
Evet.
Her atölye kendi tekniğiyle ürün çıkarıyor.
Hı hı.
Ürününü satmak isteyen kursiyer de buraya getirir, fiyatını birlikte belirleriz.
Hı hı.
Satıldığında da kendisine aktarılır.
Evet.
Hepsinin üzerinde kime ait olduğu ve ne kadar olduğu yazar.
Hı hı. Şöyle.
Mesela mozaiklerde bizim arkeoloji müzemizdeki mozaiklerin replikaları çalışılıyor genelde.
Evet.
Şehrimize gelen ziyaretçilerimiz de beğenerek alabiliyorlar.
Evet. Tamamen el yapımı.
Tabii ki hepsi el işçiliği.
Evet. Hı hı. Hatay yöresine ait.
Genelde.
Evet.
Genelde. Tabii bizim bu yöreye ait olmayan ürünler de, teknikler de var. Nedir?
Onlar da yap.
Nakış evrenseldir.
Evet.
Ama biz kendi yöremize uyarlıyoruz bunları.
Hı hı.
Genelde şehrimize gelen misafirlerimizin alabileceği küçük, ekonomik, taşınabilir ürünler yaptırmaya çalışıyoruz kursiyerlerimize.
Evet. Hı hı.
Buyurun, görmek isterseniz diğer iki odamızı da gezelim.
Şöyle ben göstereyim. Heh.
Günaydın.
Ay ben el sallayacaktım.
Merhabalar.
Merhaba, kolay gelsin, hoş geldiniz.
<laughs> Sağ olun. Sağ olun.
Mehtap Hoca'nın öğrencisiyiz biz.
İyi. Güzel.
Evet, biz öğrenci biziz. Böyle mükemmel bir hocaya sahibiz.
<laughs>
Gördüğünüz ürünleri hocamız tarafından bize öğretilip biz yapıyoruz.
Evet. Evet, hocamızın emeği büyük o zaman.
40'tan sonra iş işledik.
Teşekkür ederim.
Çok büyük, 40'tan sonra iş
Evet.
Estağfurullah.
öğrendik.
İyi.
Buyurun. <laughs>
Bayanların böyle işler öğrenmesi güzel gerçekten.
Kesinlikle.
Ev ekonomisine katkı.
Aynen. Burada da şu şekilde iğne oyaları, dekoratif el sanatları kursumuzun ürünleri var.
Evet. Evet. Şöyle gösterelim.
Bizim bu yöreye ait Samandağ iğne oyalarımız, geçmişten günümüze uyarladığımız, güncellediğimiz ürünler.
Evet. Hı hı. Evet.
Amigurumi diye sık iğne tekniğiyle yapılan şuradaki oyuncaklarımız.
Oyuncaklar.
Evet.
Evet.
Takı tasarım kursumuzun ürünleri.
Hı hı.
Bir de su kabağı işlemeciliği kursumuzun. Bunlar bizim bu yörede su kabağı diye adlandırdığımız bir ürün. Bu yöremizde yetişiyor.
Hı hı.
Bu şekilde dekoratif ürünler çalıştırıyoruz.
Evet.
Bir diğer adı kernep diye de adlandırılır.
Hı hı.
Bizim yörede sıkça yetiştirilen bir ürün. Onu da günümüze uyarladık tabii ki.
Evet. Burada da ürünler var. Şöyle.
Burada da yakma resim kursumuz. Şuradaki ürünlerimiz yakma resim tekniği, gravür, kağıt rölyef kursumuz, keçe, tezhip.
Evet. Hı hı. Tamam.
Bir diğer odamız var.
Tabii orayı da görelim.
Buyurun.
Cam işleri. Evet.
Burada da cam boyama, kumlama yöntemi.
Hı hı.
Bir de yaldızlama dediğimiz bir tekniğimiz var. 24 ayar altın sıvısı kullanılarak yapılan çalışmalar.
Evet.
Ahşap boyama kursu ve çini işleme kursumuzun ürünleri bu odada mevcut.
Evet, burada Çini ürünleri. Evet, burası da böyle.
Evet.
Şöyle etrafı da göstereyim. Oldu, hocamıza teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İsim neydi hocam?
Mehtap Alyanak, El Sanatları öğretmeniyim.
Evet.
Nedime Keser Halk Eğitim Merkezi'ndeyim.
Evet, Hatay'a geldiğinizde burada hocamızı bulabilir. Buradan ürünler alabilirsiniz.
Evet, kesinlikle herkesi bekliyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, hocamıza çok teşekkür ediyoruz.